Bu beni kesmedi. Bir tane daha viski. Bakar mısın? Bir buzlu viski daha lütfen.
Tabii efendim.
Sence Şefik yapmış olabilir mi bunu?
Olabilir. DNA raporları bir tek onun elinde. Hem Yeşim'e de o göstermiş demiştin ya.
Suç bende. Kemal'e o raporları yak diyeceğime elinden alıp yok edecektim.
Eniştem onları yaktığına dair yemin etmemiş miydi sana?
Etti. Ben de inandım. Ne kadar büyük bir hata olduğunu şu anda görebiliyoruz.
Aslında o bu durumu kabullenmişti. O yüzden belgeleri özellikle sakladığını zannetmiyorum.
Kabul etmeyip de ne yapacaktı Ekrem? Kemal o kazayı geçirdiğinde gencecik bir kadındım. Erkekliğini yitirdiğinde rahibe hayatı yaşamayacağımı biliyordu. Düşünsene, Lale'yi doğurduktan sonra evliliğimiz bir anda ev arkadaşlığına dönüştü.
Haklısın. Ben sadece mantık kurmaya çalışıyorum. Kemal bu durumu sineye çektiğine göre ya belgeleri yok etsin diye o sıralar sağ kolu olan Şefik'e verdi, o da bunları sakladı. Ya da Şefik açık gözlülük yapıp raporları ele geçirdi. Başka kimsenin bunlardan haberi olmadığına göre elimizdeki tek şüpheli Şefik.
Geliyorlar. Ekrem Bey, Zümrüt Hanım sabah bir açıklama yapmadınız. Gazetedeki olay hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kerem ve Yeşim'in Kemal Bey'den olmadığı doğru mu acaba?
Çocukların bu habere tepkisi ne oldu? Gerçeği biliyorlar mıydı?
Arkadaşlar sorularınızı tek tek cevaplayamayacağım. Biraz sabırlı olursanız yakında basın toplantısı düzenleyeceğim. Ona katılabilirsiniz. Yalnız size şu kadarını söyleyeyim. Söylenenlerin hepsi yalan. Bunu size ispat edeceğim.
Gazetede bir DNA raporundan bahsediliyor.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Bu belgenin sahte olduğu
Efendim bu tarafa bakar mısınız lütfen? Bütün cemiyet sizi konuşuyor.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Çocuklarınız bu habere ne tepki verdi?
Basın toplantısına bekliyorum.
Bu iyi olmadı. Hiç konuşmadan hemen gitmeliydik. Bir de kalktın hepsi yalan ispatlayacağım dedin. Ya Lale kararından vazgeçip açtıralım mezarı derse o zaman işler daha kötü çıkmaza girmeyecek mi?
İstersen çocukların karşısına çıkayım. Çocuklar sadece Lale gerçek taşkıran. Kemal bütün varlığını ona bıraktı. Hatta hepimiz ona muhtacız diyeyim ha? Nasıl?
Bunu kastetmediğimi biliyorsun. Ben sadece ortadaki gerçekliği nasıl değiştireceksin onu merak ediyorum.
Bulacağım bir yolunu. Ama önce şu Şefik'le bir konuşmalıyım. Eğer bu belgeleri ortaya çıkarmayı göze aldıysa kesin çok güvendiği bir şey var. Bunu öğrenmeliyim.
Buyursunlar Zümrüt Hanım. Hangi rüzgar attı sizi buraya böyle ha? Hatırladığım kadarıyla son konuşmamızda hayatınızdan çıkıp gitmemi emretmiştiniz.
Ve sen beni dinleyip pisliklerini temizleyeceğine başıma daha büyük belalar açtın. Bunu ödeyeceksin Şefik.
Neye dayanarak hala böyle konuşabiliyorsun şaşırıyorum. Bittin sen Zümrüt. Bittin.
Asıl sen kime ne neye dayanarak o raporları basına verdin?
Ben vermedim.
Yalan söyleme. Senden başka kimse bilmiyor. Raporlar sadece sende var.
Doğru. Eskiden öyleydi. Ama artık değil.
Ne diyorsun be?
Hadi ama Zümrüt. Sen akıllı kadınsın.
Sattın mı? Kime sattın? Kime sattın söyle!
Sakin ol Zümrüt.
Ekrem doğru söylüyor. Kontrolünü kaybetmek sana hiç yakışmıyor.
O raporları kime sattıysan söyle. Onun verdiği paradan daha çok vereceğim sana.
Demek öyle. Bir şey merak ediyorum. Hangi parayla?
Beni oyun oynamadığımı bilecek kadar tanırsın Şefik Süer. Ve istediğimi alana kadar da peşinden gideceğimi. Bu kadar yeter mi?
Bunu ödeyebileceğini sanmıyorum.
Şimdiye kadar iyinin de kötünün de karşılığını verdim.
Karşılıksız çıkarsa?
Sen bana istediğimi ver, paran zamanında dönecek.
Belgeleri uzakta aramana gerek yok Zümrüt. Taşkıran yalısının herhangi bir odasında olabilir.
Ne demek bu?
Raporları İkbal Ilgaz'a verdim.
Sen ne pislik bir adamsın be. Alçak! Ev kadını İkbal Ilgaz'ın kalkıştığı işlere bak Ekrem.
Duyunca ben de şok oldum.
Kadın daha doğru düzgün konuşmayı beceremiyor. İğrenç kıyafetler giyiyor. Ama köylü kurnaz da beni alt etmeye çalışıyor.
Sence bunu neden yaptı?
Ekrem, bazen gerçekten kafan çalışmıyor. Tabii ki bizi birbirimize düşürmek için yapıyor bütün bunları. Taşkıranları rezil edecek. Böylelikle Çınar'la Lale'nin arası açılacak. Evliliklerini bitirmeleri de kolaylaşacak. Zaten yalıya da bu yüzden yerleştiler biliyorsun. Attığımız her adımdan haberdar olmak bizim yıkılışımızı hızlandırmak için buradalar. Şimdi de keyifle marifetlerini seyrediyorlar.
Şimdi ne yapacaksın?
İkbal Hanım daha kiminle raks ettiğinin farkında değil. Ben her olayı lehime çevirmesini bilirim. Seyret ve gör.